Aşura gününün fazileti. Aşura gününün faziletlerindendir ki, Hazreti Hüseyin radıyallahu anh o gün şehit olmuştur. Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ın şehit edilmesi, Allahu Teala'nın Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin torununun derecesini yükseltmek, kerametini kat kat arttırmak, şehitlik sebebiyle şehitlerin önderi durumunda olanların derecesine ulaştırmak için Allah Celle Celaluhu katında günlerin şerefli ve büyüğü olan Aşura gününde olmuştur. Şehit olduğu gün musibet günü olsaydı, pazartesi günleri matem tutulurdu. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o gün irtihal etmişti. Bunun gibi Ebu Bekr Sıddık radıyallahu anh irtihali de aynı gün olmuştur. Aşura gününün üstünlüklerindendir ki, Allahu Teala o gün peygamberlerini düşmanlarından kurtardı. Firavun'u ve kavmini o gün helak eyledi. Gökleri, yeri, Adem aleyhisselamı ve daha birçok şerefli şeyleri o gün yarattı. O gün oruç tutanlara büyük sevap ve mükafatlar hazırladı. O gün de orucu günahlara kefaret eyledi. Bunun için Aşura günü, iki bayram, Cuma, Arefe ve bunlara benzer şerefli günler gibi oldu. Aşura günü musibet ve matem günü olsaydı, sahabe ve tabi'in aleyhimür ridvan matem günü kabul ederlerdi. Çünkü onlar o zamana bizden daha yakındılar. Halbuki onlar Aşura günü çoluk çocuğunu sevindirmek, giydirmek ve oruç tutmak gibi şeyler yaptılar. Hadislerde Aşura gecesini ihya edeni Allahu Teala dilediği şekilde ihya eder ve her kim Aşura günü oruç tutarsa Allahu Teala onu Firdevs-i Ala'ya varis kılar buyurulmuştur. Kenzül Ummal. İbn Abbas radıyallahu anh'tan bildirilen diğer bir hadisi şerifte ise, bir kimse Aşura günü oruç tutsa, Allahu Teala ona bin şehit sevabı verir. Aşura günü oruçlu olan için yedi gök ehlinin sevabını yazar. Aşura günü iftar ettirse, ümmeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hepsine iftar ettirmiş, karınlarını doyurmuş gibi sevap yazılır. Aşura günü bir yetimin başını okşayanın, yetimin başındaki saçlar sayısı kadar cennette derecesi artar buyurulmuştur. İbni Abbas radıyallahu anh. Abdülkadir Geylani Kuddise Sirruhu, Gunyetü't Talibin, sayfa üç yüz elli iki üç yüz elli üç, yirmi dokuz Ağustos Mevlana Takvimi.